Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, videoma başlamadan önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın derken, evet arkadaşlar, şimdi bugün Survivor'da üçüncü dokunulmazlık oynandı arkadaşlar ve bir takım haliyle kazanacaktır. Şöyle skora baktığımızda skora nereden başlıyoruz? Kırmızı takım sekiz, mavi takım on bir olarak skora başlıyoruz arkadaşlar. Peki skor bakalım nasıl ilerliyor ve hangi takım kazanıyor arkadaşlar. Beraber böyle bir ilerletelim. Şu anda baktığımızda skor hala aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. sekiz on bir olarak oyuna devam ettiğini görüyoruz ve şimdi tekrardan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ve şu anda kırmızı takım dokuz olmuş ve mavi takım on bir olarak ee, geldiği skor noktası. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım mavi takım oyunu alıp dokunulmazlığı mı alacak yoksa kırmızı takım devam mı diyecek? Hemen ona bakıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle baktığımızda arkadaşlar artık Almeda dokunulmazlık sembolünü almış durumda ve artık e, dokunulmazlığı kazanan mavi takım olduğunun belirtisi arkadaşlar görüyoruz. Şu anda dokunulmazlık sembolünü gördüğünüz gibi mavi takım almış arkadaşlar ve herkes dokunuyor. Evet, kırmızı takım da böyle üzgün bir şekilde duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizce kimin hak edip hak etmediğini yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.